Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Bey'in Elbette oynuyoruz. Yani doğrusunu söyleyeyim ki hastayım ama yine de söyleyeyim ki yani ben de bunun aslında hesabı var, yani sıfırdan başlıyoruz. Bunun normal hesaplı bölümünü çekeyim isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse. İlk önce kaplumbağa köyüne gideceğiz. Hop. Bu arada yeni güncellemeyi de oynuyoruz arkadaşlar. Yeni güncelleme. Falan filan. Bu arada alanımı tanıtayım derken neyse kaplumbağa. Bir yandan sandıklar var. Bir yanda bu sandıklar. Aha, aha, sandık. Şuradan sandıkları yapabiliyoruz. Bakın. Gerçekten. Top. Ha, topla oynuyorsunuz şurada. Çok güzel yani. Her yerde oluyor bu. Bosslarda bile. Lord. Lord. Ay, sakın bunu yapmayın. Çünkü çoklu oyuncu güncellemesi bu. Yani sakın test etmeyin. Sakın, sakın yani sakın. Sticker alacağız, sandık alacağız derken bunu görmeyin sakın asla. Asla sticker'a uygun değil. Hem de hiç uygun değil. Ay, hop. Bu arada da mobilden oynuyorum. Mobilsiz bakmayın. Gerçek mobil. Ve diğer sandığımız nerede? Diğer sandığımızı arayalım. Ve boss. Beni yakalayamaz. Ay, özür dilerim baştan da. Bu arada da iki tane tam buldum.
Bir tane tam buldum. Bir tanesi bu. Evet. Ya pulu olanlar bunu yapar. Bunu. Direkt şöyle yapın. Yani ne olur? Ay reklam. Neyse. Pulu olanlar böyle yapar. İlk baştan da pulu çık. Ye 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 ye. Şurada. Şurada. Bu ne? Şunu bir de şunu deneyek. Zombiyim bir. Zombi. Ne bu ne? Çok komik. Ona bir de lor açayım biliyor. Lor. Sana lor yapayım. Ha. Lor. Lor yesin. Elmiş miymiş? La ben altın. Altın. Altın toplasam ne olacak ki? Ya da direkt boss'u yeneyim yani. Bombalama.
Üç tane anahtar. Ben şimdi ustayım buranın. Buranın ustasıyım. Ben birazcık fazla altın toplayacağım gibi. Wow. Bununla ilgili çok video yapacağım arkadaşlar. Yeni güncelleme ile böyle. Böyle yeni güncelleme geldi, evet. İsterseniz siz bunun daha fazlasını çekin yani. Ben bunu çekiyorum yani. Ne diyorsam. Ben zaten bu videoyu çekerken yani o ismi verdim zaten. Mr. AYS Game oyunda YT. Şimdi var ya, şimdi var ya, şimdi var. Kaplumbağa yumurtası gibi çıktı. Orijinalle yapalım. Ay, orijinali yapamadık. Hadi ye. İlk defa boşaltıyorum. Aa, reklam. Arkadaşlar, Galuma Sanga diye bir tane oyun var Roblox. Onu biliyor musunuz? Sürekli açıklıyor. Galuma Sanga. Garu. Galuma. Galuma. Daha kurtarmadığımız kişiler var. Kaç tane kurtardık burada da. Bunu da kurtardık. Hatta sizi de kurtarırız yani. Altınlar çok iyi. Orada bir şey yapalım. Burada bir şey. Şurada. İşi pili. İpili.
Ne biçim PD'li yap. Bu arada sticker da var. Sticker. Ya bu yapamadım. Yapamıyorum yani oradan. O çocuk nasıl yapıyorsa. Oyunun dışından çıkabilir miydim? Herhalde çıkar. PD değilsin ben PD. Oh, komando. Pikamız komando durmuş. Luk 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 luk. Ben de balıyım. <laughs> Lukul lukul. Lukul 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 lukul. Oradan şöyle falan. Çok komik olmadı mı? Sanki NPC'yim gibi. Lukul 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 babari. Berik berik. Ayı berik. Ni mi ni mi mi mi. Paraları toplarım ben. Yani hemen kaydı durdurmam lazım şurada. Çünkü gencecim. Oh. Arkadaşlar bu olay nasıl bir olay bilmiyorum. Yani çok anlaşılmıyor bu olay nasıl olduğunu.
Ama tabii ben sizin için video yaparım. Canım. Öyle anlamayın. Niye diyorsam aklınıza ne varsa anlamayın bu konuyu duyduğunuzda. Sakın orada benimle ilgili olur. Benimle ilgili. Lütfen sakın. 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 Yoksa seni bir soparım he. Yoksa gerçek mi yoksa babu mu? Yok. O sorun. Neyse. Bakın şunlar yeni eklendi. Eskisini oynayanlar eziktir. Ezik. Oyunu bunlar eklendi. <laughs> Sizde bunlar yoksa siz eziksiniz. Ezik. Ezik. Karşınızda ezikler. Ne bir adet? Ben de 63 TL bir. Sinirlendirdi. Oh, gel lan buraya. Dum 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 dum. Yok. Sinirlendirdi. Boss. Siz de gidin. O. Kokusu. Yine kaçtı. O ne? Nasıl kurtuldun? Şimdi taktik bulmadım. Hatta beni öldürmedi. Oha. O. Ne oldu az önce? Tekrar canlanırken ben ona kill spam mı yaptım? Spam kill mı yaptım ona?
Sansasyonel.
Tüh.
Ne olacak sizce? Benimle girebilecek miyim? Lütfen benim. İyi. Ben girerim. Ben proyum. Hatta eski hesabımdan girdim. Çünkü kredi kartı lazım. Şaka. GC kartı lazım. Oyun GC'si. Oyun GC kartı. Yani gerçek hayattaki değil de. Neyse burada dur. Havalayın ki. Yani ilk oynayan kişiler böyle güncelleme yaşarsa ve oynarsa buraya girmeye çalışırsa yani şöyle GC kartını bulmaları lazım. Çöldeki boss'u yenmeleri lazım öyle. Yani gerçekten bilmem lazım. Bu arada benim seçtiğim ayı şu kankam. Şu kankam. Ben kızlar olmam. Bir de bu pazarıymış. Burada gizli kutu var. O kutu nereye açtın? O kutu nereye? O kutu ne yapıyor biliyor musun? Bunu yapıyor. Yani o kutu bu emojiyi veriyor.
I wanna go far, go far. Never look behind.
Şöyle tam dans etme.
Don't look behind. If you need to hide and need a ride, I'll take you away.
Şöyle ho. Şöyle hadi.
When we're on a mission,
Huu.
I just drive away.
Hem daha havalı, daha havalı olsun diye şunu
I like it dark. I'm the bear of the night. Driving in the dark.
Oh.
Driving in, driving in the dark. I'm the bear of the night.
O neydi? Kulu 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 yap.
Ne olduğunu biliyoruz. Buradan çizik seni. Şuraya koyalım. Şuraya şuraya. Neyse sen orada kal. Bari. Güzel oldu. Ne satıyorum beleşli? Parayı nasıl akçe denir? Yani diyorsam altına nasıl akçe denir? Oh, mis gibi oldu. Şarkı. Hı? Sen ne kadar beleşçisin. Sen ne kadar zengin sanıyorsun ne? He? Bak çikolatanı gölde veriyor. Ben karı koyacağım. Afiyet olsun afiyet. Oğlum afiyet demeden gitti. Ay.
Haftanın en önemli haberi Türkiye.
Şuraya çıkarayım.
Yok şöyle. En baştan şöyle olacak. Sen alta geleceğim, böyle iş olacak. Hı? Oldu. Oldu bebiş. Ya bu nereye açılıyor? Ya bu nereye açılıyor? Dur, bunun arkasında priz var. Evet, priz. Ayı. Bu nereye açıyordu? Tahmin edebilen var mı? Ben bilmiyorum da. Heh, şimdi öğrendim.
Gelsin böyle. Bu. Çok güzel oynadım. Doğru. Ben mahalledeki bütün altınları alıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar toplarken yeni bir tane kutu buldum. Hadi açıl. Sen açılsana. Hayda hayda. Lan ne oldu? Sticker'ı da buldum. Sen açılmıyor ne? Aa.